KAY TV'den günün özetiyle karşınızdayız. Kayseri'de bir kişinin öldüğü, bir kişinin yaralandığı silahlı kavgayla ilgili gözaltına alınan 5 şüpheliden 4'ü tutuklandı. Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde çıkan kavgada bıçakla yaralanan bir kişi hastanede tedavi altına alındı. Kayseri Havalimanı yeni terminal binasında Türk Hava Yolları İç Hat Özel Yolcu Salonu açıldı. Kayseri'de drift yaparak trafiği tehlikeye düşüren iki sürücüye 64.466 lira ceza uygulandı. Kocasinan Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Ahi Evran Caddesi çevre düzenleme çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde hamile kadının 3. kattan park halindeki aracın üzerine düşerek ağır yaralandığı olayın güvenlik kamerası görüntüsü ortaya çıktı. Melikgazi Belediyesi 2-6 Ekim tarihlerinde Adana'da gerçekleşecek olan Uzay ve Havacılık Festivali Teknofest'e katılacak. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Erenköy Bulvarı ile Mehmet Özhaseki Bulvarı'ndaki bağlantı yolu ve kavşak düzenleme çalışmalarında incelemelerde bulundu. Detaylar ve daha fazlası için saat 20'de ana haber bültenimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.